Ve Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. OYAK Yatırım Ekonomisti Alper Topkaya bizlerle birlikte. Alper Bey hoş geldiniz.
Günaydın Pelin, iyi yayınlar.
Evet, şimdi hareketli bir günde geldiniz. Heyecan dolu bir günde, stres dolu da piyasalar nezdinde bir günde geldiniz. Şimdi öncelikli olarak elbette siyasi tarafını konuşmak bizim işimiz değil, biraz piyasa yansımalarını konuşmak istiyorum ben. Çünkü şundan dolayı bir dezenflasyon sürecinde olan Türkiye ekonomisi vardı. Bugün geldiğimiz noktada makroekonomik dengeler üzerinde bu haber akışlarının etkisinin ne kadar bozucu olup olmayacağını tartışıyoruz. Dinamik değişkenler var, döviz kuru, beklentiler derken dolayısıyla merkezin alanını daraltır mı ana temalardan bir tanesi bu oluyor. Ne dersiniz, hakikaten bugün geldiğimiz makroekonomik veri dengesi neye işaret ediyor? Bu haber akışları nasıl bir tahribat yaratır, yaratır mı daha doğrusu?
Evet, kur tarafı önemli olacak. Muhtemelen sabah saatlerinde şimdi kur tarafında ciddi bir hareket olduğunu görüyoruz. %1'leri aşan bir hareket olduğunu görüyoruz ama muhtemelen Merkez Bankası öğlene doğru müdahale eder diye tahmin ediyoruz. O yüzden de hani kur tarafındaki geçişkenlik ve halkın ve yabancı yatırımcıların DTH olan talebi önemli olacaktır diye tahmin ediyoruz. Buradaki gelişmeler Merkez Bankası'nın belki Nisan ayında yapacağı olan Merkez Bankası toplantısında faiz tarafına daha temkinli adım atmasını sağlayabilir. Ama biz aslında çok da fazla bir hareket olacağını düşünmüyoruz. Birkaç gün muhtemelen DTH tarafında bir hareketlilik olur ama sonrasında dövizdeki bir sakinleşmeyle beraber bence Merkez Bankası 250 baz puanlık indirimini yapar. Enflasyon tarafındaki yansıması da çok sınırlı olur diye tahmin ediyorum ilk gelişmelere göre.
İlk gelişmelere göre. Şimdi baktığımız zaman o zaman dezenflasyon süreci içerisinde biz şu anda yukarı yönlü risklerden daha çok fırsat tarafında daha değerlendireceğimiz bir tablo ile karşı karşıyaydık. Şimdi bugünkü haber akışının daha etkilerini, net sonuçlarını bilmediğimizden dolayı biraz böyle bir dezenflasyon sürecini, bundan sonraki çizilen süreci konuşalım isterim. 250 baz puanlık bir indirim dezenflasyon süreci açısından etkin mi? Yani parasal sıkı duruş orada ne kadar daha etkili olacak? Yani bunu sormak isterim. Hakikaten 250 baz puanlık bir indirim merkezin sıkı duruşunu devam ettiriyor diyebileceğimiz bir ölçüt mü?
Aslında bakacak olursak Merkez Bankası yeteri kadar sıkı duruyor ama Merkez Bankası biraz tek başına savaşıyor dezenflasyon sürecinde. Birazcık daha maliye politikasından bir destek gelmesi lazım. En son Şubat ayı bütçe dengesi sonuçları da geldi biliyorsunuz ve hala o tarafta bozulmanın devam ettiğini görüyoruz. Bütçe dengesinin gayri safi milli hasıla oranı %4.9 civarında ki yıl sonunda 3.1 tutturulmaya çalışılıyor. Yani ciddi ve agresif bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Bu taraftan gerçekten OVP'de açıklandığı gibi bir destek gelirse Merkez Bankası maliye politikasından da bir destek alacak. O yüzden de faizleri indirme konusunda birazcık daha alan açılmış olacak. Ama şu ana kadar maliye politikasından çok fazla bir destek geldiğini de görmedik. Birazcık daha geliyor olması lazım ki Merkez Bankası rahat hareket edebilsin. Tabii bütçe dengesi tarafında şöyle bir şey var maliye politikası tarafında.
Bütçe açığı 3.1'e kadar düşse bile nakit bazlı bütçe açığı sanki %4'ün üzerinde olacak gibi gözüküyor. O yüzden de ne kadar biz harcamaları kıssak bile bunun nakit çıkışı yıl içerisinde devam edeceği için o taraftan sanki Merkez Bankası'na çok fazla destek gelecek gibi gözükmüyor. Hani sorunun tekrardan cevabına gelecek olursak bence Nisan'daki 250 baz puanlık olası bir faiz indiriminin ben dezenflasyon sürecine çok fazla hasar vereceğini düşünmüyorum. Ama sonrasında Haziran'dan sonra Merkez Bankası'nın atacağı adımlar daha kritik olacak. Orada biz faiz indirim hızının bir parça yavaşlamasını bekliyoruz. Mesela Haziran 19'una gerçekleşecek toplantı biliyorsunuz. Orada 200 baz puan veya 150 baz puanlık indirimler olabilir diye tahmin ediyoruz. Belki bir duraklama da yapabilir. Hani Merkez Bankası'nın stratejisini şu anda bilmiyoruz. Çünkü çok da net konuşmak istemiyor başkan. Ama daha hafif, daha küçük faiz indirim adımlarıyla para politikasına sıkı duruşun devam edeceğini düşünüyoruz. Biz bu da dezenflasyon sürecine yardımcı olacaktır.
Peki şimdi an itibariyle bakıyorum efendim, kurdaki aslında değer kaybına baktığım zaman %2,25'e çıkmış bulunmakta. 37.53 seviyesinden ise işlemden geçiyor. Dolar TL tarafında hareketlilik yaşanıyor. Merkezin bu anlamda döviz kurunu yakından takip ettiğini, özellikle döviz kuru hassasiyetinin enflasyon üzerindeki patikayı etkilediğini belirten hem blog yazıları, hem Sayın Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın açıklamaları, hem Fatih Karahan'ın açıklamaları vardı. Evet, döviz kurunda bir hedef yok diyor ama döviz kurundaki geçişkenliğin de enflasyona halen daha yüksek olduğu söyleniyor. Bugün baktığımız zaman merkezin bu anlamda burayı yakın markaja alacağından bahsedebilir miyiz? Bu hareketlilik biraz daha dengeye oturur mu?
Bence oturur. Dediğiniz gibi o tarafta TL'nin dövizin enflasyon üzerindeki geçişkenliği çok fazla ve bu yüzden de TL'deki reel değerlenme şart enflasyonu eğer belli bir düzeye çekmek istiyorsak ki geçtiğimiz hafta Fatih Karahan'ın da bir röportajı vardı Anadolu Ajansı'nda, siz de görmüşsünüzdür zaten. O tarafta enflasyon hedefini tutturmak için Merkez Bankası elinden ne geliyorsa yapacağını dile getirdi. Bugün aslında öyle bir gün. Yani %2'lik bir kur yükselişine Merkez Bankası'nın çok fazla izin vermemesi gerekir. Burada biliyorsunuz günlük hareketler %0.1'i çok fazla aşmıyordu son dönemde ki yaklaşık 1,5 yıldır bu durumdayız. O yüzden de Merkez Bankası bugün mutlaka kura örtük de olsa bir müdahalede bulunacaktır ve daha aşağı seviyeleri çekecektir diye tahmin ediyoruz.
Peki şimdi bunun yanı sıra özellikle küresel piyasalarda da hareketlilik yaşanırken özellikle Fed'in patikası, küresel ticarete yapılan vurgular, bugün mesela BOJ'dan gelen özellikle vurgu vardı. Ticaret, küresel ticaretteki bu gerilimin küresel büyümeye ilişkin endişeler yaratabilir şeklinde aslında bu vurgulamalar gelişmekte olan ülkelere sermaye akışlarını ne ölçüde değiştireceğine yönelik. Küresel başlıkları bir risk olarak mı okuyorsunuz TL varlıkları adına, yoksa bir fırsat olarak mı okuyorsunuz?
Bence TL'nin performansı birazcık daha bizim içsel hareketimize bağlı, kendi aldığımız kararlara bağlı olacak. Çünkü yabancı yatırımcıların zaten Türk TL ekspojuru çok düşük aslında. Hala çok düşük olduğunu söyleyebiliriz geçmiş dönemi kıyasla baktığımız zaman. O yüzden de o tarafta yani dış gelişmeler Türkiye'yi çok fazla etkilemiyor. Tabii dönem dönem swaplar üzerinden giriş çıkışlar yaratabiliyor veya tahvil üzerinden giriş çıkışlar yaratabiliyor ama bu hareketler Merkez Bankası'nın şu anki rezerv seviyesini göz önünde bulundurduğumuz zaman çok fazla TL performansı üzerinde etki yaratmıyor diye düşünüyorum. O yüzden de BOJ'un bugünkü kararı, evet söylemleri önemliydi. Mutlaka global bazda bir belirsizlik de yaratıyor, özellikle gümrük tarafındaki gelişmeler.
Doğru.
Ama hani TL performans üzerinden konuşacaksak çok büyük bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Belki bizim ihracat performansımız açısından tabii gelişme önemli olacaktır diye tahmin edebiliriz. Ama TL performans açısından daha rahat olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki şimdi bunun yanı sıra özellikle bir diğer tarafta Fed'in kararını da bugün yakından takip edeceğiz. Oradaki işte ivmelenme, Trump belirsizliği, gümrük tarifelerin yoğunluğu, tüm bu detaylarla birlikte düşündüğümüz noktada özellikle yani burada nasıl görüyorsunuz Türk lirası varlıkları açısından özellikle Fed'in patikasında, evet bugün sabit bırakması yönünde beklenti var ama küresel endişeyi resesyon endişesi mi yoksa enflasyon endişesi olarak mı okuyorsunuz?
Bu güzel bir soru. Birazcık bunu aslında bugün Fed'in tahmin setinde de anlayacağız. Çünkü biliyorsunuz büyüme tarafında ABD için %2,1 tahmin etmişti son toplantıda Fed. Aralık toplantısında daha doğrusu. Ve enflasyon tarafında 2,5 gibi bir tahmini vardı çekirdek PCE enflasyonu için. Şimdi bugünkü tahmin setinde bir değişiklik olup olmayacağı, faiz tarafında bir değişiklik olup olmayacağı oldukça kritik olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu tarafta Powell'ın konuşması tabii açıklandıktan sonra, faiz kararının açıklandıktan sonra Powell'ın konuşması önemli olacak. Özellikle Powell'ın Trump ilişkisi hakkında konuşup konuşmadığı, çünkü son toplantıya kadar konuşmadığını dile getirmişti. Bunun dışında gümrük tarafında yapacağı yorumlar ve büyüme tarafında yapacağı yorumlar oldukça önemli olacak. Bence şu anda hala FED için öncelik enflasyon tarafı gibi gözüküyor ama büyüme tarafında asla göz ardı ettiğini ben düşünmüyorum. Birazcık bu Powell'ın konuşması da bize o konuda aydınlatıcı olacaktır diye tahmin ediyorum.
Şimdi o büyümedeki işte göz ardı etmeyeceğimiz negatif etkilerin bize yansımalarını biraz konuşacağım ama Borsa İstanbul tarafında tekrar bir seans başladı efendim. İkinci seansla birlikte %4,97'lik bir geri çekilme yaşanıyor. 100 hissenin tamamının aslında BIST 100 endeksinde negatif bir fiyatlama yaşadığını ama en azından burada bir yumuşama olacak mı, bir geri alım söz konusu olacak mı? Tüm bu detayları takip ediyoruz. Özellikle puan bazlı en çok kaybedenler arasına bakacak olursak Altınay Savunma, Fenerbahçe, SDT Uzay ve Agrotech ve Kale Seramik ilk 5'te yer alırken bunun yanı sıra Aslında en az puan kaybı yaşayanlar da Akbank, BİM ve Türk Hava Yolları, İş Bankası, bankacılık sektörü başta olmak üzere negatif yine en yüksek kaybı yaşayanlar arasında olduğunu söyleyelim. Bankalar tarafında %6,47'lik bir geri çekilmeye işaret ediyor. Bankalardaki kayıp söz konusu. Sanayi tarafına bakıyoruz. Sanayide de yine %4,43'lük bir geri çekilme yaşanırken ulaştırma tarafında da %4,24'lük bir geri çekilme an itibariyle yaşandığını söyleyelim. CDS'ler tarafına bakıyoruz. CDS'ler tarafında da %1,95'lik yukarı yönle birlikte 260 baz puandan da fiyatlamaya işaret ediyor. Bugün en büyük tepki bankalar veriyor ama bunun yanı sıra ulaştırma, turizm, hizmetler ve sanayi tarafında da yine %4'ün üzerinde bir negatif fiyatlamanın olduğunu da söylemek mümkün diyelim ve detayları konuşmaya devam edeceğiz. Hareketlilik yaşanıyor. Dolar TL tarafına bakıyorum. Dolar TL tarafında da %5,26'lık bir yukarı yön oldu. Hareketlilik yaşanıyor. %5 hareketliliği yaşanıyor ve 38.72-33 seviyesinden ise Dolar TL tarafında bir fiyatlamanın geçtiğini görüyoruz. Burada merkezin bundan sonraki süreçte atacağı adımlar döviz kuru hassasiyeti oldukça önemliydi. Neye işaret edecek yakından takip edeceğiz diyelim ve tüm bu detayları konuşmaya devam edeceğiz. Peki, resesyon endişesini bundan böyle aslında çok göz ardı etmiyoruz diyoruz, değil mi? Bu resesyon endişesi bize nasıl yansıyacak? Biz yabancıyı beklerkenki süreçte, yani yabancı flow'ları gelecek, bundan sonra daha farklı bir performans bekliyoruz dediğimiz noktada özellikle resesyon endişesi TL varlıkları ya da Türkiye ekonomisi makroekonomik dengeler açısından nasıl bir risk oluşturur?
Tabii resesyon olduğu zaman hemen merkez bankalarının hızlı bir şekilde, küresel merkez bankalarının hızlı bir şekilde faiz indirimlerine gittiğini görüyoruz genel olarak. Bu da aslında temelde küresel bazda paranın çoğaldığı ortamda gelişmekte ve gelişmiş olan ülkelere para girişi oluyor anlamına gelecek. Eğer bir resesyon olması durumunda tabii ki yani bunu bahsediyorum. Bu da mutlaka TL varlıkları bir giriş olacağı anlamına gelebilir. Burada tabii ki aslında birazcık daha yapısal büyüme tarafında değinmek lazım. Özellikle küresel tarafta. Çünkü nüfus artışının çok ciddi bir şekilde dünya tarafında, global tarafında yavaşladığını görüyoruz. Yıllık bazda nüfus artış hızı son 70 yılın en düşük seviyesinde. Bu da zaten yapısal olarak büyüme anlamına, yapısal büyüme sorunu anlamına geliyor global tarafta. O yüzden de zaten global büyümeye bakacak olursanız en son OECD'nin tahminleri de geldi. 2025'te 3.1, 2026'da 3.0 gibi aslında global bazda çok düşük büyümeyi işaret ediyor. O yüzden de artık global tarafta merkez bankalarının çok daha piyasayı destekleyici bir görünüme geçtiğini görüyoruz ki bu da bence Türkiye tarafında eğer kendi hikayemizi iyi bir şekilde yazabilirsek TL varlıklara da bir para çekebileceğimizi düşünüyorum ben.
Peki, şimdi bunun yanı sıra özellikle dediniz ki Dezenflasyon sürecinde döviz kuru hassasiyeti önemli. Bugün geldiğimiz noktada bugünkü hareketlik döviz kurunda bir miktar daha kendini gösteriyor. 39-33-42 seviyesine çıkmış bulunmakta an itibariyle dolar TL tarafında. Şimdi para politikasına sınırlayıcı bir etkiye sahip olabilir. Ama bunun yanı sıra bir de maliye kanadı var. Dezenflasyon sürecinde maliye kanadının bundan sonraki süreçte daha farklı bir durumda görebiliriz. Daha öne çıkmış şekilde 2025 yılında görebiliriz. Nasıl görebiliriz? Yani maliye kanadı özellikle bundan sonraki süreçte maliye tarafında bir vergilendirme eşittir enflasyon. Burada daha dikkatli atılması gereken bir dönem. Bunu özellikle ekonomi yönetiminin ilk döneminde çok net bir şekilde gördük.
Doğru.
Bütçe açığı biraz daha orada kontrol altına alınmak istendi ve bütçe odaklı gidildi ama enflasyona etkisi de oldukça yüksek oldu. Şimdi bugün geldiğimiz noktada hangi araçla devam eden bir maliye kanadı olacak?
Şu ana kadar pek olduğunu söyleyemeyiz ama bundan sonra ne olabilir diye baktığımız zaman bir gelir tarafında kayıt dışı ekonominin çok fazla olduğunu görüyoruz zaten. Türkiye, Brezilya, Arjantin liginde yer alıyor şu anda %37'ler civarında bir kayıt dışı ekonomi varlığı var. Hani bunu azaltabilmek adına bir takım adımlar atıldığını görüyoruz ama bunun yansımasını gelir tarafında henüz tam olarak göremedik. Ama adımlardan bir tanesi bu olabilir. Giderler tarafında, harcamalar tarafında baktığımız zaman da iki tane önemli kalem var. Bir tanesi personel giderleri tarafında olabilir. Bu daha az personel alımıyla olacak. Bunu Mehmet Şimşek de zaten açıklamıştı Haziran ayında. Ve gerçekten de 2018-2024 arasındaki periyoda baktığımıza göre son 3 çeyrektir kamu tarafında daha az personel alındığını görüyoruz. Bununla beraber tabii ki henüz net bir azalış olduğunu söyleyemeyiz ama orada bir niyet, çaba olduğunu görüyoruz. Bununla beraber tabii hizmet ve mal alım giderleri tarafına bakıyor olmamız lazım. O tarafı yakına incelememiz lazım. Bu tarafta da henüz net bir iyileşme veya harcamalarda azalma olduğunu söyleyemeyiz. Özellikle son 6 aya baktığımız zaman o tarafta hala reel olarak büyüdüğünü görüyoruz oradaki harcamaların. Eğer buradaki harcama reel olarak daralmaya başlarsa işte o zaman kamu tarafından bir destek geldiğini söyleyebiliriz dezenflasyon politikasına.
Peki, dolar TL 40 seviyesini aştı an itibariyle son dakika olarak veriyoruz efendim. Şu anda 9,76'lık yön yukarı 40.26.94 seviyesi an itibariyle görülüyor. Bakalım merkezin bu kadar aslında bundan sonraki süreçte dolar TL tarafına atıfta bulunduğu döviz kuru enflasyon geçişkenliği üzerinde hassasiyetin olduğu, katsayının bu kadar yukarı yönlü belirtildiği bir süreçte %10'u aştı. Haber akışları ile birlikte 40-62-48 seviyesinden yakından takip ediyoruz burayı diyelim ve şimdi bu kurdaki hareketlik işte yani %10'luk bir günlük hareket. Merkezin bundan sonraki patikasını değiştirir mi bu sefer?
Bence şu an sabah ilk saatlerindeyiz. O yüzden de biraz piyasa hacimsiz olabilir. Tabii muhtemelen talepler hep alım yönündedir. Satım yönünde çok fazla talep geldiğini ben düşünmüyorum. Merkez mutlaka öğle saatlerine doğru müdahale edecektir kur piyasasına diye tahmin ediyorum. O tekrardan birazcık daha kurun rayına girmesi.
Rayına.
Aynen. Çünkü belli bir ray içerisinde hareket ediyorduk hep bugüne kadar. Hani bu politikayı değiştirecek bir unsur şu anda yok. Yani evet, siyasi gelişmeler, belki negatif haber akışı durumu söz konusu. Ama Merkez Bankası'nın şu andaki rezervleri, faiz seviyesini düşündüğümüz zaman Merkez Bankası bence kura müdahalede bulunacaktır mutlaka, örtülü de olsa. O da tekrardan kuru rayına getirecektir diye tahmin ediyorum.
Evet efendim, 41.19 hacim düşük, oldukça düşük diyorsunuz ve dolayısıyla bu şu an talep biraz daha alım yönünde olurken öğleden sonra bu rayın bu tam tersi bir duruma doğru dönebilir diyorsunuz.
Hı hı.
40.98 dolayısıyla biraz daha aslında temkinli yaklaşmak gerekiyor bu süreçte. Yani daha aceleci, hareketli değil, daha sakin yaklaşmak gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü hacimsiz işlemlerin olduğu bir döviz piyasası var an itibariyle.
Doğru. Doğru ve bu bize şunu da gösteriyor aslında. Yani biz çok erken faiz indirimi yaparsak bir anda talebin dövize hızlı bir şekilde kayabileceğini görüyoruz aslında bugünkü hareketle beraber. O yüzden de Merkez Bankası mutlaka önümüzdeki dönemde faiz indirimi yaparken de bunları göz önünde alınacaktır diye düşünüyorum.
Hassasiyet de korunacaktır orada, devam edecektir diyorsunuz.
Doğru.
Merkez Bankası'nın öğlenleyin öğle saatleri itibariyle de burada bir kez daha o kontrollü bir şekilde döviz piyasasını ele alabileceğine yönelik beklentiyi aktarıyorsunuz.
Doğru. Hı hı.
Dolar TL 41 seviyesini aştı dedik ama ancak 40.95 seviyesinde an itibariyle bir geri çekilme yaşanıyor. Bu taraftaki hareketlik Borsa İstanbul tarafında mesela bakıyoruz. Kayıplar sınırlandı. Yani orada da bir denge arayışı olacaktır. Dolayısıyla temkinli yaklaşmakta fayda var. Böyle günlerde, hareketli günlerde diyelim yatırımcılar açısından %4,45'lik bir geri çekilmeye işaret ediyor. An itibariyle 100 hissenin aslında tamamı negatif bir fiyatlama içerisindeydi ama 3 hisse şu anda %4'lük bir değişimle birlikte Altınay Savunma ve burada Koza Anadolu ve SDT Uzay tarafı pozitife geçmiş bulunmakta. Bunun yanı sıra 97 hisse ise aşağı yönlü hareket etmekte. Bankalar öncülüğünde bir düşüşü beraberinde görüyoruz. Dolayısıyla burada da kayıplar kendini bir miktar daha toparlama çabasında olduğunu söyleyelim. Piyasada özellikle bugün baktığımız zaman hem ekonomistler tarafından hem analistler tarafından, piyasa yapıcıları tarafından hareketlilik yaşanabileceği ama yatırımcıların çok heyecan dolu ya da panik tarafında olmamaları gerektiğini, yıllar boyu aslında bu yapılan fiyatlamalar içerisinde bu haber akışlarının ilk tepkilerin çok sert olabileceğini ama sonra dengeye geldiği noktada yatırımcıların zarar görmemesi açısından da özellikle bu süreçte daha temkinli, daha sakin yaklaşılması gerektiğini sabahtan bu yana yayınlarda da Yapıldı uyarısı. An itibariyle bakıyoruz. Dolar TL tarafında da bir gevşeme var. 41 seviyesinin altına inmiş bulunmakta. 40.87 86 seviyesinden işlemden geçiyor. Euro tarafındaki hareketlilik daha sınırlı. %2'lik bir hareketlilik var. Bu tarafı yakından takip ediyoruz. Demek ki dönüyoruz, dolaşıyoruz. Döviz tarafına geliyoruz. Bir kez daha oradaki hassasiyet henüz ortadan kalkmamış aslında. Merkezin bundan sonraki adımları atarken de hep döviz tarafından bakacak diyorsunuz. Yani alanı da bu daraltıyor diyorsunuz.
Doğru. Doğru. Bir de şöyle bir şey var tabii ki. Biz bugüne kadar enflasyonu düşürürken hep TL'deki reel değerlenme üzerinden aslında düşürdük. Mal tarafına bakacak olursak mal enflasyonu, hizmet enflasyonu çok daha altında oluştu. Niye? Çünkü kuru çok daha kontrollü bir şekilde yukarı götürdük. O yüzden de kuru kopardığımız, yani kurun yukarı yönlü bir hareket olduğu zaman hemen bir mal enflasyonunda bir sıçrama olacak ve enflasyon çok hızlı bir şekilde yansıması olur eğer böyle bir durum söz konusu olursa.
Evet.
O yüzden de buna Merkez Bankası'nın izin vermeyeceğini düşünüyorum ben. TL'deki bu döviz geçişkenliği çok fazla. O yüzden de Merkez Bankası bunun bilincinde. Son toplantıda bu konu hakkında Cevdet Akçay'a bizzat bir soru geldi. Cevdet Akçay da bizzat bunu söyledi ki net bir rakam vermedi ama çok yüksek olduğunu biliyoruz dedi. O yüzden de bu tarafta Merkez Bankası mutlaka müdahalede bulunacaktır diye düşünüyorum.
Yani Merkez Bankası gün içerisinde mal enflasyonuna geçişkenliğini en azından durdurabilmek ve sınırlayabilmek adına bir müdahalede bulunacaktır. Sabah saatleri itibariyle bu hareketlilik hacimsizlikten kaynaklanan büyük hareketleri görüyoruz diyor. Ve Alper Topkaya dolayısıyla biraz daha temkinli yaklaşmak lazım. Döviz kuru hassasiyeti merkezin farkında olduğu bir konu. Dolayısıyla bu tarafa çok alanın açılmasına izin vermeyecektir diyorsunuz. Bir kez daha özellikle bakıyorum Borsa İstanbul tarafında 3 pozitif hisse vardı. 4 pozitif hisseye doğru aslında Türk Altın İşletmeleri altın tarafında, savunma tarafında yine pozitif bir fiyatlamayı görüyoruz ama bankalar tarafında fiyatlama an itibariyle sert satışlara sebebiyet veriyor. %6'lık kayıp özellikle bankalarda %7,18'e çıkmış bulunmakta. 15.338 puanda ise işlemden geçiyor bankalar tarafında. Sanayi tarafına bakıyoruz efendim. Sanayi tarafında kayıplar bir miktar daha toparlama çabasında 13.132 puandan işlemden geçerken maliye endeks tarafında ise 12.298 puandan işlemden geçiyor. Ulaştırma tarafına bir kez bakalım. Ulaştırma tarafında %3,18'lik bir geri çekilme. Turizm endeksinde %4,5'luk satış baskısı. Hizmetler endeksinde ise %4,5'luk negatif bir fiyatlama öne çıkıyor. Özellikle gayrimenkul tarafına bakıyorum %5,07, sigortacılık tarafında %6,15, holdingler endeksinde ise 4,39'luk bir geri çekilmeye işaret ediyor. Borsa İstanbul tarafında da sabah saatleri itibariyle yine hacimsizlik bir miktarda öne çıkarken satım tarafındaki kararlar öğleden sonra özellikle dengeye oturacak mı yakından takip edilecek diyelim. An itibariyle 10.292 puandan devre kesişi sonrasında kayıplarını sınırlı da olsa yumuşatmış gibi görünüyor. Ya özellikle yatırımcılara da analistler tarafından bu tür haber akışlarının ilk başta oynaklığı arttırabileceğine yönelik, ardından ise daha temkinli yaklaşılmaları gerektiğini, daha ılımlı panik satışlarından ise kaçınmaları gerektiği ve kararın sonucunu beklemeleri gerektiği yönünde de vurgular yapıldı. Gerek Alper Topkaya da özellikle döviz piyasasına yönelik bunu da atfında bulunuyorsunuz. Özellikle bu dönemlerde panik satışları her daim aslında ya da panik hareketler, yatırım davranışları bir miktar daha zararla karşı karşıya bırakabilir bu süreç içerisinde. Yakından takip edeceğiz ki görüyoruz 40,5 seviyesine kadar geriledi dolar TL an itibariyle çift haneli değer kayıpları öne çıkmıştı. Şimdi maliye kanadını konuştuk. Özellikle para politikası kanadını, hep enflasyon tarafını konuştuk ama 2025'in bir diğer tarafı içeride büyüme kompozisyonu.
Doğru.
Şimdi 2024'ün son çeyreğinde hane halkı tüketimi büyüme kompozisyonunun içerisinde önemliydi. Bugün geldiğimiz noktada 2025'te büyüme kompozisyonunu yine harcama mı oluşturacak? Bu tarafı çok istemiyor Merkez Bankası. Çünkü talep eşittir enflasyonist baskı. Halen daha böyle.
Doğru. Yani şimdi yılın geneline baktığımız zaman yine hane halkı büyüme için önemli bir unsur olacak. Zaten Türkiye ekonomisine bakacak olursak hane halkının gayri safi milli hasıladaki payı %70'ler civarında oradaki harcamalar. O yüzden de burada gerçekten bir büyüme olacaksa dış talep kaynaklı çok büyük bir destek alacağımız bir yıla benzemiyor. Çünkü %3.1'lik bir büyümeden bahsediyoruz. Biraz Avrupa tarafı daha iyi olabilir tabii. Yine dış talep büyümeye sınırlı da olsa bir talep verebilir ama genel ortama baktığımız zaman sanki yine hane halkı özellikle yılın ikinci yarısında oradaki harcamaların daha da fazla artarak, çünkü faiz seviyesi de aşağıya geliyor. Kredi büyümesi de zaten güçlü olmaya devam ediyor ki daha da güçlenebilir diye düşünüyoruz eğer Merkez Bankası burada da yeni bir sınır getirmezse. O yüzden yılın geneline baktığımız zaman dış talebin çok sınırlı bir katkı yaptığı, kamu tarafının belki hiç katkı yapmadığı bir yıl olacak. Ama içerideki büyümenin tamamı yine hane halkı harcamalarından gelecektir diye tahmin ediyoruz. Özellikle yılın ikinci yarısında birazcık daha etkisi daha fazla artacaktır diye tahmin ediyoruz. Onun dışında tabii yatırımlar tarafına bakmak lazım. Orada da faiz seviyelerinin aşağı inmesiyle beraber yine yılın ikinci yarısında şirketlerin birazcık daha yatırım iştahının arttığını görebiliriz. Ama oradaki kompozisyon biraz değişecek. Şimdi geçtiğimiz seneye baktığımız zaman inşaat yatırımlarının çok güçlü, imalat yatırımlarının bir miktar İvme kaybettiği bir sene içerisindeydik. Hatta daraldığı senenin içerisindeydik. Şimdi orada tam tersi bir hareket olacak diye tahmin ediyorum. Birazcık daha inşaat yatırımlarının zayıfladığı ama imalat yatırımlarının hız kazandığı bir döneme doğru ilerleyeceğiz. Yatırımlar tarafı da kısacası yılın ikinci yarısında daha güçlü olup büyümeye destek verecektir diye tahmin ediyoruz.
Alper Topkaya dediğinizde aslında fiyatlanmaya devam ediyor. Hemen yönetmenimden dolar TL'yi rica edeyim bir son kez, vaktim kalmadı ama önemli. %10'un üzerine çıkan kayıplar özellikle 38,83'e kadar bir gerilemiş bulunmakta. Dolayısıyla sakinlik önemli dediniz. Sabah saatleri itibariyle hacim oldukça düşük olduğundan dolayı alım tarafında dediniz. Şu andan itibariyle 38,74 seviyesine kadar gerilemiş bulunmakta. 41'in üzerine çıkan dolar TL'de satış tarafında fiyatlamaya devam ediyor. Yatırımcılara temkinli yaklaşmaları gerektiği uyarısında da sabah saatlerinden bu yana aslında tüm konuklarımla birlikte o uyarıyı da veriyoruz. Dolayısıyla yükseliş bir miktar daha kendini geri çekilmeye bırakıyor. Bakalım öğle saatleri itibariyle neler olacak diyoruz ve OYAK Yatırım Ekonomisti Alper Topkaya'ya teşekkür ediyoruz. Aslı ediyoruz.